Abisi Hasan tanıyor.
Hatay'ın Antakya ilçesinde hafriyat kamyonu ile çarpışan elektrikli bisikletteki kadın hayatını kaybederken eşi ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Küçük Dalyan mahallesinde meydana geldi.
Kaza kamyonu polisler çekiyor şimdi. Yer Küçük Dalyan Mahallesi girişinde. Bayağı ciddi bir sıkıntı var. Leyla Harnuboğlu adında bayan vefat etti. Herkes burada. Bütün Küçük Dalyan ayaklanmış. Leyla Hanım vefat etmiş.
06 YN 087 plakalı hafriyat kamyonu ile Hüsamettin Harnupoğlu idaresindeki elektrikli bisiklet çarpıştı. Kazayı gören mahalle sakinleri durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Kamyon ortalama 10 metre, 15 metre sürükledi. Burada vefat etti.
Kazada elektrikli bisiklette yolcu konumunda bulunan 65 yaşındaki Leyla Harnupoğlu hayatını kaybetti. Kazada ölen kadının cansız bedeni cenaze aracıyla morga kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Arkamızda bugün vahim bir olay oldu. Hafriyat kamyonun altına kaldı. Bu karşıdan buraya kadar sürükledi. Özellikle bu hafriyat kamyonları ciddi sıkıntılar yaşatıyor. Özellikle burada bir kavşak yapılmasını veya trafik işareti. Çünkü bu kazalar bizde güllük oluyor. Yalnız bugün tesadüf ölümlü oldu. Ama daha önce de ciddi anlamda kazalar oldu.